O bıraktığımız zaman böyle dizileri falan izlediğinizde var mı beğendiğiniz işler?
Ya şöyle, biraz benim tatminiyetim bitmişti. O yüzden ara vermiştim. Çünkü biliyorsunuz çok erken yaşta başladım aslında mesleğe.
Hı hı.
Biraz yorucu da bir tempo dizi setleri. Şimdi tekrar dönünce özlem duygusu çok fazla ağır bastı bende. O yüzden böyle döndüğüm için kendimi şu an iyi hissediyorum. Çok fazla izlediğimi söyleyemem ama çok fazla film izliyorum genel olarak. Sevdiğim, dijital demeyeyim de daha çok şey, sinema filmi, siyah beyaz eski döneme ait.
Dijitalde yani. Hı hı.
Bir de korku filmleri çok severim ben.
Evet.
Özellikle vampir türü. <chuckles> Onları izliyorum daha çok yani açıkçası.
Peki o dönemde bir tükenmişlik sendromu yaşadınız diyebilir miyiz? Bu tür şeyler oluyor.
Yok ya, ne tükenmişlik, tükenmişlik değil. Sadece şey, 17 yaşında başladım. Ya benim gibi başlayan çok az oyuncu var biliyorsunuz.
İşte çok yorucu oldu, evet.
Genelde daha geç yaşlarda başlanıyor oyunculuğa ya da bizim sektörde benim gözlemlediğim.
Evet.
Ben çok erken yaşta birçok şeyi yaşadığım için tükenmişlik demeyeyim de doyuma ulaştım diyebilirim. O yüzden de biraz böyle uzak kalmak istedim.
Tatmin etmiyor muydu sizi artık?
Evet, tatmin etmiyordu çünkü çok güzel rollerde oynadım. Çok iyi projelerde yer aldım. Çok iyi kampanyalar çektim.
Çek.
Biraz ara vermek istedim. Kendi hayatımı yaşayamıyordum. Yani ne bileyim, evde kitap okuyacak vaktimiz olmuyor. Biliyorsunuz dizi setleri inanılmaz saatler alıyor yani.
Evet. Bütün sanatçılar bu duyumdan şikayetçi zaten.
Bütün Evet ya, çünkü hepimiz insanız.
Uzun saatlerde.
İnsan gibi yaşamaya hakkımız var. Senin de benim de, öyle görüyorum. O yüzden biraz daha insani olmalı bence diye düşünüyorum ben. Yani keyif alarak, severek ve konforlu bir çalışma ortamı olmalı diye düşünüyorum.
Peki bu dönemde istediğiniz her şeyi yapabildiniz mi? Nasıl geçti sizin için? O beklenti.
Güzel geçti, güzel, aynen. Çok fazla kitap okuma şansım oldu. Çok fazla film seyretme, kendimi anlama, kendimi dinleme gibi bir süreç yaşadım. Memnunum yani bundan. <chuckles>
Geçtiğimiz günlerde de bir evlilik fotoğrafı paylaşıp hemen silmiştiniz. Evet dediniz. Hatta
Özel hayata hiç girmiyorum. Ben artık gerçekten sadece işimle ilgili konuşmak istiyorum. Zaten özelimle de ilgili hiçbir zaman saklayan olmadım.
özel mi işte onu soralım da.
Yani yanımda olursa evet buyurun zaten çekiyorsunuz yani. Ne dedim, hiçbir zaman çekmeyin de demedim. O yüzden sorun yok yani onunla ilgili.
Bir paylaşımınızda da hatta şey vardı. Üçüncü kez evlenebilirim çocuk için, anne olmak için. Var mı?
Ya evet, anne olmak istiyorum. Yani anne olma, çünkü yaşım 37 oldu artık, böyle bir <chuckles> yaş kemale, evet içimi okudun, kemale erdi.
Kemale erdi mi diyorsunuz? <laughs>
Diliyorum tabii ama Allah'tan hayırlısını istiyorum. Çünkü bu işler biliyorsunuz yani kısmet. Ben ona çok inanıyorum. Kaderci bir tarafım var.
Evet.
Olursa olur yani ama şu an iş odaklıyım.
Evet. Bir erkeğin kahrını çekemem, evlatlık alırım daha iyi diyen isimler de oluyor. Sizin var mı öyle bir düşünceniz?
Yok hayır, ben çocuğumun yani nasip olursa anneli babalı büyümesini tercih ederim ama yapanlara da saygım sonsuz. O da çok kutsal bir şey. Ne güzel böyle bir şeye.